Annemin en sevdiğim tarifi olan bonbonu yapıyoruz. Önce bir paket petibör bisküviyi döküp kırıyorum. Daha sonra arkadaşımın bekarlığa vedası için yaptığımızdan dolayı çok kalabalık olacağımız için yetmeyeceğine karar veriyorum. Ve ikinci ve üçüncü paketi de açıp kırıyorum. Hepsini kırdıktan sonra yeterli geliyor ve bir paket kakao ekliyorum. Daha sonrasında pudra şekeri ekliyorum. Ne kadar ekleyeceğime karar veremeyip arkadaşıma soruyorum ve aslında yine bir tam paketi eklemiş oluyoruz. Bir bardak da süt ekliyorum ve daha sonra küçük çaplı bir margarin krizi yaşanıyor.
Ver yüz gram ver, ne olacak, çok yaptım.
Ama bak şimdi bu hiç ölçülü bir şey olmadı.
Tamam, bir şey olmaz, göz kararı yapıyor annem de.
Annen yapar da sana bile
Bu lafları işitip nasıl güler yüzle çalışmaya devam ettim gerçekten bilmiyorum. Neyse, eldivenleri geçirip yaptığım harcı bir güzel yoğuruyorum. Tam bitti derken fark ediyoruz ki margarini eklemeyi unutmuşuz. yüz gram margarini de ekliyorum ve tekrar yoğuruyorum. Streç film kalmadığı için buzdolabı poşetini ikiye bölüp harcın üstünü kapatıyorum ve harcı bir yarım saatliğine buzdolabına gönderiyorum. Sonra kızlarla bir şeyler atıştırıyoruz. Devamı part ikide.